Barbie'mi taramalıyım. Şimdi sana çay getireceğim canım. Harika, çay içeceğiz. Aa, abim geldi sanki. Sen orada ne yapıyorsun? Ah, merhaba kardeşim. Barbie ile biraz oynamaya karar verdim. Senin için sorun değil, değil mi? Biraz kirlenmiş ama. Quentin, bebeğimi mahvettin. Barbie'm tamamen üzgün. Ne yaptın sen? Oh, gerçekten korkunç bir şey yapmadım. Bunu nasıl düzelteceğim peki? Ah, tabii ya, aklıma harika bir fikir geldi. Barbie'mi geliştirebilirim. Her şeyi hazırladık. Öncelikle bu korkunç elbiseyi kesip atacağız. İşte böyle. Şimdi cımbızla vücudundaki tüm çöpleri çıkartmaları ve sakızları çıkarmamız gerekiyor. Şimdi fırça burada baş edemez ama matkap işe yarayabilir. Fırçayı matkapa güzelce yerleştiriyoruz. Ve bebeğe biraz macun uyguluyoruz. Ve iyice parlatıyoruz. Tamamdır. Geriye tüm köpüğü silmek kaldı. Aa, bunu hiç beklemiyordum. Yüzünü sildim. Aa, bunu kalemle düzeltebilirim. Şimdi yeni bir yüz çizeceğim. Eskisinden bile daha iyi olacak. İşte böyle harika bir şey oldu. Gülümsemesini tekrar gördüğüme sevindim Barbie. Şimdi sen burada dinlen. Ben de şimdi senin için banyo hazırlayacağım. Böylece yıkanacaksın. Biraz boya ve tuz zarar vermez. Karıştırıyoruz iyice. Biraz daha ekleyelim. Şimdi rahat rahat uzanıp dinlenebilirsin canım. Yüzünden memnun olduğunu görebiliyorum ve bu benim için çok önemli. Sophie, sen burada ne arıyorsun? Vay canına, banyodaki Barbie mi? <laughs> Komik şey. Sanki banyo prosedürlerinde bir şeyler eksik. Tabii ki köpük. O yüzden biraz karbonat ekledik. Harika köpük var şimdi. Benim küçük Barbie'm nerede şimdi? Sanırım onu buldum. Umarım yıkanmayı başarmıştır. Ay işte şu anda çiçek gibi kokan sevgili Barbie'm var. Yine de parlıyorsun. Sen benim en sevdiğim oyuncağımsın. Ah, ama burada kesinlikle saçlarının düzeltilmesi gerekiyor. Sophie şimdi her şeyi yapacak. Güzellik salonuna otur. Burada senin güzel saçlarını tamir edeceğiz. Saçlarımızı biraz kuruttuk. <laughs> Barbie sen çok komiksin. Saçlarını kurutuldu ve şimdi güzel bir şekillendirme yapmamız gerekiyor. Bu benim kuaförüm ve şimdi mükemmel olacaksın. Harika. Nasıl olmuş? Sevdin mi? Ah, kahretsin. Hadi ama başka bir şey deneyelim o zaman. Hmm, biraz daha çalışalım.
Aa, hayır, görünüşe göre daha da kötü oldu. Olamaz, affedersin Barbie. Bunu düzelteceğim gerçekten. Anneciğim, Barbie sen kendine hiç benzemiyorsun. Bu saç modeli kesinlikle berbat. Değiştirmemiz gerekiyor. Hadi her şeyi kesip yeniden yapalım. Yeni saçlar yapacağım, endişelenme. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Ay, korkma korkma. Baksana elimde ne var. Tamamdır, yapalım bunu. Artık kelsin ama bunu düzeltebilirim. Çünkü yeni saçları getirdim. Ağlama, korkma. Şimdi onları yapıştıracağız. Vay be Barbie. Bu saç rengi sana çok yakışıyor kız. Şimdi sana güzel örgüler örebilirim. Tamamdır. Biraz daha. Ve sonunda hazır. Barbie artık çok güzelsin. Şoktayım resmen. Yeni saçlar çok iyi olmuş. Hoşuna gitti mi? Yaşasın. O zaman değişmeye devam edelim. Ve kesinlikle senin görünüşünle başlamalısın. Burada her şeyi değiştirmeliyiz. Ha, hayır, bu elbise hiç de güzel olmamış. Bakalım senin için elinde ne var? Hmm, bu elbiseyi nasıl buldun? Ne dersin? Sevmedin mi? Hey Quentin! Ben bir giyim tasarımcısı olmak istiyorum. Çok iyiyim değil mi? Quentin bugün çok zararlı. Her şeyimi mahvediyor. Kesinlikle kendime ait ve özgün bir şey bulmam gerekiyor. İşte benim harika fikrim. Elimde bir balon var ve makas var. Şimdi ise güzel bir elbise kesebilirim. Hazır. Çok yakıştı sana. Ama hala biraz balon kaldı. O yüzden ondan bir şeyler yapabilirim. Mükemmel süsler hazır. Harika. Şimdi elbiseni biraz daha güzelleştireceğiz. Harika çıkıyor. Aa, duvarında bir resim var. Ve onunla ne yapacağımı biliyorum. Harika bir fikrim var şimdi. Barbie'nin henüz mükemmel parlak ayakkabıları yok. Ama şimdi olacak. Harika. Mükemmel parlayan ayakkabıların hazır. Kuyruk da ekledik. Şimdi ise birkaç tane mücevher takacağız üzerine. Kol bağı ve saçları tokalarla süsledik. Hmm, çok iyi oldu. Ha, perideki gibi kanatlar da olmalı tabii ya. Kesinlikle. İmajını mükemmel bir şekilde tamamlayacak sevgili Barbie'm. Vay be, sen gerçek bir peri oldun.
Ama sanırım bir şey eksik. Bir şey unuttum. Tabii. Senin için güzel bir makyaj yapmam gerekiyor. Burada bir sürü boyam var. Baksana şunlara. Bence bu pembe farlar tam gereken olacak. Fırçayı aldık. Ve gözlerini boyuyoruz. Vay canına, harika görünüyor. Hmm, belki de biraz parıltı eklemek gerekiyor. Mükemmel oldu. Şimdi ise yemyeşil kalın kirpikler yapıştıralım. Güzel Barbie hazır. Tamam, biraz küpe. Şimdi sana manikür yapacağız. Ah, keşke uzun tırnakları olsaydı. Ama bunu kesinlikle yapabilirim. Vay canına, bu harika. Bunu ödünç alacağım. Şimdi onları biraz kesmemiz ve boyamamız gerekiyor. Göz alıcı pembe kesinlikle sana yakışacak. Vay canına. Gerçekten bir güzellik oldu. Eskisinden bile daha iyi. Sana söz vermiştim öyle olacağına. Ah vay be, bu ne böyle? Anneciğim, bu da kim? Ah, Quentin. Ah, tırnaklarım muhteşem görünüyor. Beni korkuttun. Baksana buna. Aferin sana. Hadi Barbie'nin video için nasıl dönüşebildiğini görelim. Kirli ve berbat Barbie'den muhteşem bir peri oldu. Kanatlarını çok sevdim. Ben gerçekten harikayım. Bana bir fikir geldi. Hadi biraz bir şey ekleyelim. Hmm, hadi. Hayır, dokunma ona. Al oyuncak bebeğinle oyna. Oh, bu ne böyle? Oyuncak çocuk mu? Aa, aslında fena bir fikir değil. Sana çay partisine geldim. Barbie, çok güzelsin. <laughs> Bu oyunları çok severim Quentin. Videoyu sevdin mi? O zaman kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz ve güle güle.